Kuruluş Osman ekibi verilen aradan sonra 168. bölümüyle seyirci karşısına çıktı. 168. bölümde sonunda Orhan Bey ve Holofira Hatun evliliği yaşanıldı. Çoğu izleyici 168. bölümden sonra 169. bölümü oldukça merak etmektedirler. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler bekliyor. Kuruluş Osman'ın 169. bölümünde Osman Bey Komutan Lukas'a karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Yakın zaman içinde Kuruluş Osman kadrosuna yeni yeni düşman karakterler dahil edileceklerdir. Özellikle Karasi Bey'in Osman Bey safına geçeceğini ve Komutan Lukas'ın Osman Bey'e karşı güçsüz kalacağından dolayı kadroya Moğolların dahil edileceğini düşünmekteyiz. Ayrıca kısa süre içinde Kuruluş Osman kadrosuna da tarihte Osman Bey ve Orhan Bey döneminde yaşamış önemli bir karakterin dahil olacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın 168. bölümünde Gonca Hatun ve Holofira Hatun'un araları bozuktur. Tahminlerimize göre Gonca Hatun önümüzdeki birkaç bölüm boyunca Holofira Hatun'a karşı sert hareketlerde bulunacaktır. Fakat daha sonrasında Holofira Hatun'un ve Gonca Hatun'un aralarının düzeleceğini düşünmekteyiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.